Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. 2020 model Clio 5 için yedek anahtar yaptık. Müşterimizin anahtarı bu. Bu da bizim yapmış olduğumuz orijinal sustalı anahtar. Şimdiye kadar bu anahtarları yapamıyorduk. Müşterilerimiz bizden haber bekliyordu. Cihazlarımıza çıkan yeni güncellemeler sayesinde artık yedek anahtar yapabiliyoruz. Bu işlem için aracınızla birlikte iş yerimize gelmeniz gerekli. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler, D5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Bakın şöyle yapmış olduğumuz kumandayı test ediyorum. Aracı da çalıştıralım bununla. Birçok yerde yedek için sorduğunuzda yapılamayacağını söylerler. Ama biz söylediğim gibi cihazlarımızın, gelişmiş cihazlarımızın güncellemeleri sayesinde artık yedek anahtarlarını yapabiliyoruz. Bizlere ulaşmanız yeterli. Aynı zamanda anahtarınız 2 adet ve bir tanesini sustalıya dönüştürmek isterseniz anahtarınızı bize getirmeniz yeterli. Sizin anahtarınızı da sustalı modele dönüştürebiliyoruz. Ya da isterseniz yedek olarak da yapabiliriz. Herkese iyi günler.